Evet, bugünkü yarışmamızın yeni oyuncusu karşımızda. Önce onunla bir tanışalım. İsminiz?
Yağız.
Soyadınız?
Uz.
Nereden yarışmamıza katılıyorsunuz?
Manisa'dan. Oradan katılıyorum.
Annenizin adı?
Tuğba.
Babanızın adı?
Mehmet.
Anneniz ne iş yapıyor?
Matematik öğretmeni.
Peki, ders çalışıyor.
Ders çalışıyor.
Peki size birkaç tane soru sorabilir miyim Yağız Bey yarışmadan önce?
Evet.
Havucun rengi?
Turuncu.
Denizin rengi?
Mavi.
Güneşin rengi?
Sarı.
Aferin, alkış size. Peki eşek nasıl ses çıkarıyor?
A, I, A, I.
İnek nasıl ses çıkarıyor?
Mü, mü.
Peki aslan nasıl ses çıkarıyor?
Hı?
Aslan nasıl ses çıkarıyor?
Aslan mı?
Evet. Peki size birkaç tane soru sordum. Çok teşekkür ediyorum. Hepsine doğru cevap verdiniz. Yarışı da kazanacaksınız galiba. Öyle mi?
Evet öyle.
Peki o zaman yarışa başlamadan önce bize bir tane şarkı söyler misiniz? Dağ başını duman almışı mesela söyler misiniz?
Şimdi daha şimdi duman almıştım. Şimdi kim söyleyecek ya daha başını duman almadı.
Bir kere daha söyler misiniz? Çok beğendik biz çünkü.
Şimdi Atatürk'ü söyleyeceğim ya.
Hmm.
Türküz, Cumhuriyetin gözümüz, Tunsi peri. Türkiye durmak yaraşmaz. Türk önde, Türk ileri. Ta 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 ta.
Alkış. Alkış. Bir de dağ başını duman almışı söyleyelim, sonra yarışa başlayalım. Hadi.
Da başını duman almış. Gümüşler durmaz akar.
Yüksek sesle.
Gümüşle okufuttan şimdi doğar. Yürüyelim arkadaşlar. Ay la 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 sesimizi ler gök sinlesin. Sada adımları herkesinle sin.
Alkış. Yarış için hazır mısınız?
Hazırız.
O zaman yarış zamanı. Buyurun.
Kuvvetli çıkıyor.
Evet, yeşil yolu tamamlıyor Yağız Bey.
Çok kuvvetli çıkıyor.
Yarışı kazanıyor. Evet.
Bravo. Birincisi basket. İkincisi de basket. Mavi şeyin üzerinden. Aferin.
Olmadı.
Olmadı. Ötekini atalım. Yeşil topu, küçük yeşil topu atalım.
Oy. Küçük karpuz topu zaten.
Karpuz topu da atalım. Yarışı kazanalım.
Yok kızım. Atamadık.
Hadi.
Tamam.
Bu sefer başarmanız lazım. Bravo. Bir yaşasın zıplaması yapın bakalım. Yaşasın. Yaşasın. Yaşasın.
Şimdi bu da.